Dış dünyadan aldığınız bütün bilgiler, görme, işitme, tatma, koklama, dokunma gibi 5 tane duyumuz ve işte diğer bazı adını bilmediğimiz diğer duyularımızdan beynimize sürekli akan sinyallerin kafatası içindeki beyin tarafından değerlendirilmesiyle ortaya konuyor. Yani gerçeklik dediğimiz şey, örneğin görüyorum dediğimiz şey gözüme çarpan ışığın elektriğe çevrilip beynime gitmesi ve beynimin bu elektriği görsel sahneler olarak değerlendirmesi anlamına geliyor. Hakeza ses kulağınıza çarpıp yine elektriğe çevriliyor kulağınızdaki bir organ tarafından ve o elektrik beyniniz tarafından ses olarak yorumlanıyor. Neticede dış dünyaya dair ne varsa duyularınız aracılığıyla elektriğe çevrilip beyninize gidiyor. Şimdi böyle baktığın zaman aslında beyin elektrik sinyallerinden anlayabilen, sadece elektrik sinyallerinden anlayabilen organik bir bilgisayar gibi duruyor. Yani böyle son derece komplike bir bilgisayar gibi düşünebiliriz. Muhtemelen bizim bilgisayarlarımıza hiç benzemiyor ama böyle düşünmekte ilk başta pek bir zarar yok. Böyle olunca da şöyle bir düşünce deneyi kurabiliyoruz. Biz bir insanın beynini kafatasından çıkarsak, o beyin dokusunu hayatta tutacak şekilde onu bir kavanozda besleyici bir sıvının içine koysak, çok gelişmiş bilgisayarlar aracılığıyla onun bütün duyularına kablolar bağlasak, tabiri caizse, ve bu kablolar aracılığıyla biyolojik elektrik sinyallerinin aynısını, ki üretebiliyoruz biz bunları, aynısını beyne göndersek. Bu beyin görme, işitme, tatma, koklama, dokunma gibi duyularından sürekli veri aldığı zannıyla bir gerçeklik inşa edebilir ve bir dış dünyanın varlığına gayet kolay ikna edilebilir. Teorik olarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Biz de buna kavanozdaki beyin diyoruz. Hatta bunun bir ileri aşaması var. Sizler şu anda videoyu izleyen kişiler olarak aslında bir kavanozdaki bir beyinden ibaret olabilirsiniz ve şu anda sizin bağlı olduğunuz bilgisayar size işte atıyorum evinizde bir browser ekranından, bir YouTube videosundan iki tane adamın konuşmasını izleyen bir kişi olduğunuz sanrısını yaşatıyor olabilir. Şimdi bu teorik olarak mümkün olmakla beraber işin bir tık daha ilerisi var. Bunun aksini ispat edebilecek bir yöntemimiz yok. Yani ben mesela kendim açıdan söylüyorum, ben bir sinir bilimciyim, beyinle uğraşıyorum. Sanal bir simülasyonun içerisinde yaşayıp yaşamadığıma dair kesin bir yargı koyacak verim yok. Böyle bir deneysel yöntemim yok. Çünkü yapabileceğim her şey bir bilgisayar tarafından bana simülasyon olarak yaşattırılıyor olabilir. Ben kavanozda beyin olabiliyor olabilirim açıkçası. Biraz tuhaf bir cümle oldu ama. Şimdi böyle baktığın zaman bu ilk başta çok şaşırtıcı, rahatsız edici. Matrix filminin falan bütün senaryosu da bunun üzerine dizayn edilmiş zaten. Peki gerçekten böyle midir? Yani bunun böyle olduğunu düşünmek, şu anda içinde yaşadığımız gerçeklikle böyle bir olasılığı eş olasılık haline mi getirir? Yoksa bir tarafın daha fazla avantajı var mı? Yani şu anda hakikaten sen ben gerçek miyiz? Yoksa ben hepsini uyduruyor muyum ya da bilgisayar tarafından bana yaşatılıyor mu? Sen ne dersin bu konuda? Kavanozdaki beyin hikayesi felsefe açısından ne durumda?
Şimdi bu kavanozdaki beyin argümanında daha önden düşünülmesi gereken şey şu. Kavanozdaki beyin argümanını biz niye kullanıyoruz? Şeyi anlatmak için. Yani beyne ulaşan elektrik sinyallerini beynin yorumlayıp bize bir şey sunduğu argümanımız var bu konuda.
Bu arada söylemeyi unuttum da ya beyin kapalı bir kutunun içinde ve dışarıyla hiçbir teması yok.
Bilimsel de bir argüman bu. Yani
Yani ne ışık ne ses hiçbir şey beyne girmiyor.
evet,
Beyin sadece bu elektrik sinyalleri aracılığıyla dış dünyayı kurabiliyor.
evet.
Zaten işin esprisi biraz da buradan geliyor yani.
Ama bir de şu ekleniyor ona. Yani beyin bütün bu organizasyonu yapıyor ve bunu bize sunuyor dediğimiz andaki biz kim oluyoruz?
Hı.
Yani bu bizim bedenimizin içerisinde yok bu. Yani bu evet benlik meselesi.
Benlik problemi yani.
Kendimi ben olarak hissediyorum ve beynim bana sunuyor bunları. Beynim bir işlev gerçekleştiriyor. Gerçekleştirdiği işlevin bir ucunda ben varım ama o ben burada değil. Yani onu bilimsel olarak söyleyebiliriz. O benim burada olmadığını şu an itibariyle, değil mi? Yani
İşte orası biraz karanlık. Mesela bazısı diyor ki beynin işleyişi bilinci ve beni oluşturuyor. Yani o beynin içsel işlevlerinden oluşan sanal, gerçek olmayan bir algı aslında ben ya da bilinç.
hı hı. O zaman şey diyebilir miyiz? Yani beyin recursive bir şeyi başarıyor. Yani recursive'in Türkçesini de söylemeye çalışayım ben.
Evet.
Ne diyebiliriz ona?
Üst üste tekrarlı gibi bir şey yani iç içe bir döngü.
Yani evet, yani bir döngüyü başarıyor beyin.
Hı hı.
Burada ben bunu şu yüzden söyledim. Önden düşünülmesinde fayda var diye. Şimdi hani bu örneği verirken bile hala kavanozdaki bir beyinden bahsediyoruz. Kavanoz diyoruz, beyin diyoruz. Yani madde olarak bildiğimiz bir şeyi örnek olarak veriyoruz.
Evet.
Ama beynin de kendisinin madde olduğunu o sırada yok sayarak söylüyoruz bunu.
Evet.
Yani biz dış mesela masayı, sandalyeyi, kamerayı falan algılıyorum. Onlar madde ama bunları algılayan beyin madde değilmiş gibi söylemiş oluyoruz o sırada bunu. Bunu da evet soyut bir varlıkmış gibi.
Sanki soyut bir varlıkmış gibi.
Bunun öyle olmadığını, beynin